Merhaba arkadaşlar.
Kardan adam eşleme oyunu oynayacağız bugün. Değil mi?
Evet.
Kim daha hızlı bulursa kardan adamları eşleyip o kazanacak.
Evet.
Hadi bakalım, şu an diziyoruz kardan adamları. Evet. 1, 2, 3 deyince başlayacağız, tamam mı? Diziyoruz. Diziyoruz, diziyoruz. Diziyoruz. Ve dizdik şöyle. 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 Şöyle yapalım. Tamam, böyle oldu. 1, 2, 3, başla. Evet, ben bir tane buldum. Ben bir tane buldum. O değil. O değil. O değil. Onun değil. Bilemedin. Tut. Tut. Bunda bu.
Yok.
Evet. 2. Tut. Oo, Batı bildi. 2-1. Evet, şu an azaldı.
Yok.
Bakalım, yok mu? Bulamıyor musun?
Nok. Bu değil.
O değil. No. Değil. Evet, şu an kartların yerlerini düzelttim. Batı.
Yes. Yes.
Evet, Batı yaptı. 2-2. Hadi Batı. Bakalım kim kazanacak. Pembeyi buldum. Pembeyi buldum. 3-2. 3-2 öne geçtim. Oo, maviyi buldu Batı. Mavi kardan adam. Mavi kardan adam. 3-3. Hadi Batı, az kaldı. Sarıyı buldum. 4-3 öne geçtim. Ah, oldu. 4-4. 4-4 şu an skor. Yapan kazanır. Kim yapıyor? Evet, Batı yaptı. Batı kazandı. Bravo Batı'ya.
Son gelirse hemen birisi hemen yapmaz.
Bu oyun böyle oynanıyor. Bir de ters çevirip oynayacağız şimdi. Asıl ters çevirip oynayacağız. Önce yerlerini öğrenmek için şeyi, hangisi hangisi öğrenmek için. Şimdi ikişer tane açacağız, tamam mı? Şöyle kırpalım. Şöyle kırpalım Batı.
Bu işte daha zor.
Yerleri çok mu karıştı? Onlara bakalım. Şöyle düzeltelim.
Ya, tamam.
Şöyle düzgün olsun hepsi. Hı. Şimdi Batı karıştırıyoruz. Evet Batı. Hadi diziyoruz. Tamam.
Batı iki tane açacağım şimdi. Sonra bulmaya çalışacağız, tamam mı? Hadi. İki tane açıyorum. Bunu açtım. Ve bunu açtım. Yeşil. Aa, bildim. Direkt çıktı. <laughs> Bu arada ters dizmişiz hepsini. Niye öyle oldu?
No, no, no.
Şunların hepsini ters çevir. Hemen çevirelim, hemen çevirelim. Hemen çevirelim. Çevir çevir. Hepsi meraklı minik yazısı üste gelsin. Tamam, tamam, tamam. Hı. Hangisini açtın sen? Evet, bir tane daha aç hadi. Ne çıktı bakayım, ben de bakayım. Püskül, püskülle. Hadi sıra bende. Mavi. Ah.
2 dakika.
Ah. Evet, Batı bildi.
Takı var.
Kırmızı neredeydi? Şu muydu? Ah, ikisi de kafa. Pembe.
Abi bunu yakındadı işte.
Evet, sıra bende. Kırmızı. Pembe. Pembe.
Buldum.
Pembe, Batı buldu. Koy bari. İki tane, iki oldun sen. Hadi bakalım Batı. Sıra bende. Açıyorum. Bu muydu lan? Bu muydu? Ah, değildi. Bu bir yerdeydi ya. Hayır, bilemedi. <laughs> Hangi? Evet. Oo, elimizi mi vurduk? Kolumuzu mu? Evet, baba bildi. Bu muydu? Bunu mu aç? Açalım gel. Açalım açalım açalım. Turuncu bu da.
Bir kafa.
Hop. Yeşil kafa. Mavi kafa. Bunlar hep kafa. Ne? Orada mıydı? Vay! Nasıl hatırlıyorsun ya? Nasıl hatırlıyorsun? Hop. Bu neredeydi? Şu muydu? Ah, yeşil. Kırmızı.
Ne yiyorum?
Turuncu. Turuncu çıkmadı sanki, altı çıktı mı? O muydu? Evet, bakalım. Bilemedin.
Aa!
Kırmızı, turuncu. Bu neydi?
Kırmızı açtım Batı. Batı kırmızıyı açtım. Biliyor musun kırmızının nerede olduğunu? Gel. Kırmızı neredeydi acaba? Vay bildin. Oha kaç oldu? 4 oldu. 4 oldu Batı. Turuncu, yeşil. Bu hiç açılmadı sanki. Hayır. Yeşil. Yeşil işte bu. Vay bildi. Sıra bende. Turuncu. Kaç benim sayalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Benim 4. Yine Batı kazandı. Bravo. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Asakaya.